Dostlar selamun aleyküm. Çayın olmasını bekliyorum. Bugün cumartesi. Berkay'ın hiç sevmediği bir gün ama çetrefeli bir aracımız var. Biz dün onunla biraz uğraştık ama bugün hayırlısıyla çözmeye çalışacağız. Nedir ne değildir bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Dün öyle elimize bir geçmişti. Birkaç bir şeylerini söktük, kontrol ettik ama tam neticeye ulaşamadık. 1.6 Doblo. Ketum bu motor zor çalışıyor. Zaten ne olduğunu sizlere videonun içerisinde paylaşacağım. Tüm teknik detayları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tek istediğim şey videoyu beğenmeniz. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de kanala abone olmanız. İlk önce arabaya bir görün arkadaşlar. Bir marşa bir basalım. Sizinle bir paylaşalım. Usta hatası mıdır nedir bilmiyorum. İlk defa araçta tanışıyorum. İnşallah neticeye ulaşacağız. Önce bir şöyle bir marşa basalım da bir arabayı bir görün. Bas abi bas. Bas abi bas, devam et. Bas bas. İstop et abi. Tekrar bas. Zor bela çalışan bir Doblo'muz var. İstop et abi. Şimdi bununla alakalı ilk önce egzoz kısmını söktük. Direkt konuya girdik de. Siz de hep bunu istiyorsunuz zaten, direkt konuya girmemizi. Ben egzoz tıkalıdır diye tahmin ederek hani marş geç çalıyor, alıyor, düzgün çalışmıyor. Aynı zamanda şu an araba ciddi anlamda gaz yemiyor. İlk önce akla gelen şey egzozun tıkalı olması. Yani katalitik konvektörün, partikülün artık nasıl adlandırırsanız bunun dağılıp tıkanması bu tarz sıkıntılara yol açabiliyor. Gaz yemesinde de problem yaratabiliyor. Bunun üzerine görmüş olduğunuz gibi turbo kısmından biz bunu ayırdık. Ama araba hala aynı. Geç çalışıyor. Ve sonra aklıma geldi. Dedim ki ben bu senaryonun aynısını daha önceki videolarda hem paylaştım hem de ben bu senaryoyu yaşadım. İlk önce bakmam gereken aslında şuradaki şarj kayışı. Bak şimdi senaryoya bak. Bu şarj kayışı yeni. Tamam mı arkadaşlar? Bu şarj kayışı yeni. Aracı bize teslim eden arkadaşımızın şarj kayışının yeni olduğunu veya bu kısımda bir problem yaşadığını bize belirtmedi. Sadece araç bu şekilde, çekiş performans düşüklüğü yok. Geç çalışıyor. Ama kayış yeni. Bu nereye çıkıyor biliyor musunuz? Bu deneyime çıkıyor. Daha öncesinde ben bu tarz bir araçta kayışın yeni değişmesini, sente atlaması veya kasnak kopması, şarj kayışının kopması ve triggerin araya girmesi gibi problemlerle defalarca kez uğraştım. Birden fazla.
Bu araçta şu anda şüphelendiğim bence sentenin kaçık olması. Sizce bu araçta sente kaçık çıkacak mı? Bunu teker teker sizinle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu defalarca kez pek çok kişi 1.6 Doblo'nun sentesini zaten internet üzerinde paylaşmış. Ve ben de bunları izleyen birisiyim. Sürekli aklıma tutan birisi değilim inanın bana. İnterneti kullanıyorum aktif olarak. Siz nasıl kullanıyorsanız ben de aynı şekilde elimdeki nimetlerden faydalanmaya çalışıyorum. Ha nedir? Senteyi biliyorum. Nasıl olacağını biliyorum ama püf noktalarını ister istemez araştırıyoruz ve teyit etmemiz gerekiyor. Bu yüzden biz de internetten faydalanıyoruz. Ama asıl sebep nedir? Tabii ki de bilgi ve tecrübe. Keşke bu şekilde olmasa. Yani arkadaşlarımız bir şeyleri yaptırdıktan sonra abi şundan sonra böyle oldu, bundan sonra böyle oldu problemlerini bize anlatmış olsalar inanın bana bizim işimiz bir kat daha kolay olacak. Yani siz diyeceksiniz ki ya ustalar bu sefer de diyor ki benim işime karışma kardeşim, bana niye akıl veriyorsun? Abi bana akıl verme değil. Arabaya ne yaptırdıysan, örnek veriyorum bu kayış ne zaman değiştiyse bana bunu söyleyebilirsin. Şarj kayışını şöyle değiştik, böyle attı diyebilirsin mesela. Ama bu kullanıcı böyle bir şey beyan etmedi bizlere. Yani bizi bize bıraktı diyelim. Kendiniz bulun, kendiniz araştırın, çözün. Tabii ki de çözeceğiz ama bu biraz zaman alacak gibi. Şimdi bismillah deyip arkadaşlar aracımıza bir başlayalım. Hiçbir şey araştırmadan arkadaşlar bu araba çıkartılan fatura motor inecek. 150 bin 200 bin lira civarında bir rakam. Ama biliyorsunuz ki bu iş araştırmadan olmuyor. Ben de sizler gibi içerik tüketicisiyim aynı zamanda. Sizlere paylaştığım bilginin aynısını ben de internet üzerinden defalarca kez sorguluyorum. Teyit etmek zorundayım. Aynı sizler gibi. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada bir çertik var. Bir de alt tarafta bir çertik daha var. Trigger sentesini defalarca kez çeken arkadaşlarımız var. Bu trigger sentesini merak edenler varsa 1.6 Doblo yazarak zaten trigger sentesine YouTube'da ulaşabilirsiniz. Ama bizim size göstereceğimiz çok farklı bir olay. Bu daha öncesinden de başıma gelen bir olay olduğu için tecrübeli olduğumdan dolayı daha kolay bir şekilde sizinle paylaşabileceğim. Aslında altın bir bilgi sizi 200 bin liradan ya da 150 bin liradan artık ustanız size nasıl bir fatura çıkartıyorsa bu tarz paralardan sizi kurtaracağını düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl beceriyorsa bu araçları kullananlar bilmiyorum ama üst eksantriklerin ikisi arasındaki senteyi bir şekilde bozmayı başarıyorlar. Biz bu aracı senteye alacağız. Üst eksantrik sentesi dediğimiz olay ne? Bu görmüş olduğunuz aracımızda bir adet şurada kitleme tapası, bir adet de burada kitleme tapası var. Normal şartlarda trigger kayışı değiştirirken bu kitleme tapalarına ihtiyaç duymuyoruz. Sebebi trigger kayışımızın üzerinde çizgiler var ve bu çizgilerle birlikte arkadaşlar trigger kayışını dizdiğinizde aracımız zaten halihazırda sentede oluyor ve bu yüzden buraları açmaya gerek duymuyoruz. Fakat bu tarz bir sıkıntıda da ister istemez buraları açıyoruz ve hiçbir şekilde kontrol yapmayan ama fatura çıkartan ustamız bakalım 150 bin lirayla 200 bin lirayı kazanabilecek mi? Ama biz varken yüksek ihtimalle kazanamayacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir adet size çeltik göstereceğim. Bu çeltiği nasıl göstereceğim? Berkay alt gran kasnağından yavrum yavaş yavaş çevirmeni isteyeceğim senden. Bekle. İster geriye ister ileriye, bir dakika bir odaklamam gerekiyor. Şimdi Bakın şimdi bu arka tarafta rail'da yavaş yavaş çevir. Tamam. Şu an eksantriğin ucunu gördünüz. İleriye doğru çevir yavrum.
İleri.
Aynen öyle ileri. Tam tersine çevireceksin yani. Çevir. Hop bekle. Şimdi dostlar bu görmüş olduğunuz yer kare. Buraya tam kitleme aparatımız geliyor. Denk geliyor, tamam mı? Burası şu anda arka kısım, eksantrik kısmı sentede. Yani şu kısım sentede. Emiş kısmı sentede. Hadi bir de egzoz kısmına bakalım. Şimdi dostlar burada da bir adet deliğimiz var. Şöyle yaklaştıralım. Bakın şimdi normalde aynı deliğin, aynı kesiğin, aynı karenin burada olması gerekiyor. Berkay. Kamera sorunumuzu çözdük. Şimdi Berkay geriye doğru çevir. Çevir. Bakın burada düzü geldi. Gördünüz değil mi? İleriye doğru çevir hafiften. Tekrar göstereyim. Kamerayı düzeltmek zorunda kaldım. Bakın tam bu kısmı kesik kısmı buranın. Geriye doğru çevir yavrum. Çevir, çevir, bekle. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yakınlaştırdık size net bir şekilde göstermek için. Amacım sadece bu işi gerçek anlamda görün diye. Şimdi burayı senteye aldık dostlar. Arkaya bakalım. Bakın şimdi. Görüyor musunuz arkayı? Arka kaymış. Ne kadar kayık? Kitleyeceğim yere kadar kayık. Şimdi arkadaşlar gerçek bilgiyi sizinle paylaşacağım. Şu görmüş olduğunuzu tekrar şöyle göstereyim ilk önce. Bakın burası şu anda benim için sentede, tamam mı? Arka tarafa baktığımızda şöyle sizinle paylaştığımızda, odaklama yaptığımızda sentenin nasıl kayık olduğunu görüyorsunuz. Berkay ileri al motoru. Geri çevir. Tam tersine çevir. Çevir, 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 çevir. Hop. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burası kitlemeye geldi. Bu arkadaşımız hafif de olsa kayık. İleri çevir. Hop. Çevir. Çevir. Hop. Tamam. Dostlar umarım senteyi doğru düzgün bir şekilde sizlere gösterebilmişimdir. Yani amacım sizlere iki sente arasındaki farkı. Bu küçücük bir kayık. Baktığınızda bir problem çıkartmayacak gibi olsa da arkadaşlar ister istemez tam basınç uygulayacakken ya egzoz sübabının ya da emiş sübabının açık kalmasına neden oluyor. Bu da aracın geç çalışmasına neden oluyor. Ama çalıştıktan sonra kibrit gibi çalışıyor. Ama rolantide gaz yemeye kalkıştığınızda, yani yüksek basınçlı bir mazot püskürtmeye geçtiğinizde veya yüksek basınçlı bir turboya geçtiğinizde aracınız düzgün bir şekilde gaz yemiyor. Bu da ister istemez bizim aracımızın egzoz kısmından siyah duman atmasını sağlıyor. Bu araçtaki bütün problem aslında bakarsanız sente. Şimdi yapacağımız işlem ne? Bunu da tek tek sizinle paylaşacağım. Hem buraya göstereceğim hem buraya göstereceğim. Yapacağımız işlemi anlatım olarak paylaşacağım. Yüksek ihtimalle yaparken çekmeyeceğiz de.
Şu ki eksantriğimizi düzgün bir şekilde senteye alacağız ilk önce. Sonra ardından trigger kısmımızı sentesini tekrar dizeceğiz. Ve aracımızın marşına basacağız. Bakalım aracımız geç çalışıyor mu çalışmıyor mu? Motorda hala bir problem var mı yok mu? Bunu da sizlerle hayırlısıyla paylaşmaya çalışacağım dostum. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kitleme aparatı burada takılı. Burası kilitli. Arka kısmı açtık ki eksantrikleri senteye alalım diye. Şurada şöyle göstereyim. Burada da kitlememiz vardı. Kitleme aparatımız vardı. Bunu da söktük. Şu an aracımız en azından eksantrik kısmı olarak, üst kısım olarak sentede dostlar. Yalnız burada bir sıkıntımız var. Şu an Berkay Usta trigger açıyor. Hani biz size demiştik ki altın üstünü bir getireceğiz diye. Bakın şu kısma baktığınızda da şuradaki noktanın normal şartlarda şu noktanın şöyle dikey olması gerekiyor. Bunu görsel olarak paylaşıyorum. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Alt tarafla üst taraf, üst kısmının sentesinin kaçık olduğunu gösteriyor. Buradaki nokta işaretinin bu şekilde gözükmesi bize sentenin alt tarafla üst tarafın kaçık olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi Berkay Usta dediğim gibi trigger kısmını açacak ve hayırlısıyla trigger'i de yeniden dizeceğiz dostlar. Ondan sonra marşa basacağız Bismillah deyip. Trigger kayışını değiştirdim. Sebebini de şöyle paylaşayım sizlere. Normalde bunu belki yerine takabilirdim ama şu izden sonra bu trigger kayışını artık kullanamam. Zaten üzerinde ne bir ibare ne bir yazı, hiçbir şey yok. Trigger kayışını kayış olarak değiştim. Bak şimdi birinci senteyi şöyle göstereyim burada. Bir de şöyle görün. Ben de her seferinde şu tam boşluğa denk geliyor. 1, 2, 3, 4. Bak 4'ten sonra. 1, 2, 3, 4'ten sonra. Burası zaten kamerayı da genelde pompalar avaredir ama bu kayışın üzerinde şöyle göstereyim sizlere, yine işaret var. O da çeltiye geliyor. Şuradan baktığımız zaman eksantriklerimizin arka tarafı zaten kilitli. Buradan kilitli. Şöyle netleştirelim. Gece oldu ya, o yüzden odaklamada problem yaşıyoruz. Burası zaten kilitli. Burayı da aldık senteye. Bak asıl devasa fark nerede biliyor musunuz? Asıl devasa fark burada. Bak burayı hatırlıyor musunuz? Nereden nereye getirdik bak. Diğerini sağa sola kenara köşeye bir yere koyarım. Burada arkadaşlar bakın şurada zaten yeri var. Geliyor. Net bir şekilde görün diye paylaştım. Şu anki bu sente eksantrik kısmı eksantrikte kilitli olduğu zamanki pozisyonda burası. Tamam. İki eksantrimiz de şu an sentede, triggerimiz de sentede. Allah'ın izniyle bu makineyi bir toplayalım. Bakalım motor için bir problem çıkartmazsa bize hayırlısıyla sibobeyme vesaire diye bu tarz bir problem çıkartmazsa bize hayırlısıyla bu motor düzgün bir şekilde çalışacak. Yani tek maçta çalışacak. Bütün temennimiz bu. Sente kitlemelerini yerinden çıkartalım ve motorumuzu toplamaya devam edelim.
Spontane. Geç. İlk marşı sizlerle paylaşalım. Yorulduk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ver. Vereyim mi kutsalı diyor. Gaz ver. Hop. İstop et. Bas. İstop et. Bismillah, şükürler olsun. Bas. İstop et. Şimdi bundan sonrası egzozu toplayacağız. Tabii ki araçta bu 3 diş kaçması ki bunu Grank'tan gördük. Tabii eksantrikler ne kadar dönüktü onu tam olarak tespit edemedik. Çünkü ölçemiyoruz arka tarafı, ön tarafı. Avare çünkü bu kısmı. Onu da söyleyeyim, bilgisini de sizinle paylaşayım. Madem bu dakikaya kadar bizi izlediniz arkadaşlar. Burası avare. Burayı gevşetip de iki eksantriği de senteye alabiliyorsunuz. Yani vakum pompasını söküp kafadaki 18'i gevşetip iki tarafı eşleyebiliyorsunuz. Biz ikisini eşledik. İkisini eşledikten sonra alt kısımda da yaklaşık 3 diş dönük olduğunu gördük. Tabi burayla orayı endeksleyemiyoruz. Yani kaç derecede dönük olduğunu kestiremediğimiz için bu şekilde söylüyoruz. Şu anda tek marşta çalışıyor. Bir daha bas marşa. Ama tabii egzozu topladıktan sonra neler olur neler biter, motorun içinde kalıntı var mı yok mu buna bakacağız. Biraz sekliyor gibi sanki ama hayırlısı. Aracımızdan duman çıktı, doğru. Geri dönüşleri kontrol etmek için enjektörlere bakmıştık. Egzozu sökmüştük. Enjektörlerden çıkan mazot, akan mazotu bunu yıkadık. Tabii motoru daha fazla yıkayacağız. Tabii bu duman normal arkadaşlar. Ben size motorun çalışmasını tekrar dinlettireyim. Biz tabii aracı test ettik. Biraz da ısıttık haliyle. Şu anda bu görmüş olduğunuz buhar tamamen bizim sıvılar. Bunlar kuruduğu zaman bu buhar da gidecek. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir marşa basalım. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Bu motorları bu hale nasıl getiriyorsunuz gerçekten anlamıyorum ya. Bir de şöyle bir şey var.
Tek marşta çalışıyor şu an. Önceki halini zaten videonun başında hatırlıyorsunuz. Bir de böyle şöyle bir şey var. Püf nokta. Abi 1.6 motora ne yaparsanız yapın, usta hatası ne kadar olursa olsun, kullanıcı hatası ne kadar olursa olsun, dikkatinizi çektiyse motor tamam geç çalışıyor ama çalıştığı zaman saat gibi çalışıyor ya. Yani bu demek oluyor ki bu motoru öldürmek kolay değil. Bu motoru gerçekten öldürmek kolay değil. Ama bu kadar acemi sürücülüğe rağmen, bu kadar acemi ustalığa rağmen artık bu kimin hatasıdır bilinmez. İşte ne bileyim vurdurmadan kaynaklı mıdır, belki kayış atmıştır vesaire. Biz bunlara yoruyoruz ama ne olursa olsun abi bu hatalara rağmen bu motor gerçekten fiyatın bana göre en iyi motorlarından biri diyebilirim. Çünkü abi hatayı bile kabul ediyor. Yani bu motor hatayı bile, usta hatasını bile, sürücü hatasını bile bir şekilde amorti ediyor. Ama nasıl bu hale geliyor, getiriyorsunuz gerçekten anlam veremiyorum dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu saate kadar sizler için uğraştık. Hava karardı gerçekten. Hem de bir şeyleri paylaşmak istedik. Çünkü çok fazla geliyordu. Gerçekten bilgi dolu bir video olsun istedim. Ve eminim ki sonuna kadar bilgiyi paylaştığımı düşünüyorum. Sizler de eğer bu şekilde düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstop et. Güzel. Daha yumuşak istop ediyor. Çalıştır. Tek marş. Bir de şunu söyleyeceğim. Aracımda sadece sente hatası yoktu dostlar. Çekiş performansla alakalı. Turbo kısmında da problemler vardı. Vakum boruları olsun, turbonun wastegate'i olsun, turbonun kendisi olsun. Bu kısımlarda elden geçti. Bilginiz olsun. Enjektörler de bu bağlamda bir yapılmış zaten. Enjektör bir elden geçmiş, onu da söyleyeyim. Aracımızla alakalı da bir 150 bin 200 bin motor yapılacak muhabbeti de zaten dönerek bize geldi işin açıkçası. Onun haricinde bu aracı biz de ilk defa tanıyoruz. Bize de ilk defa gelen bir araç. Ama şükürler olsun motorda vesaire yapmadık. Kullanıcının cebinde 150'si ve 200'ü kaldı. İlla ki bizlere bir şeyler ödeyecek ama en azından motor, yani sağlam kendi orijinal motoru, 200 bindeki bir motoru sökülüp toplanmayacak dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.